Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta anneannemle oynuyoruz arkadaşlar. Tabii ki de arkadaşlar anneanneler de Brawl Stars oynayabilir arkadaşlar. Ne de oynayamasın ki. Benim yanımda anneannem var arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar. En severek oynadığım oyunlardan bir tanesi. Beni Efe alıştırdı bu oyuna ve severek oynuyorum. Efe ile oynamak büyük bir zevk.
Arkadaşlar güç ligi gelmemiş. O zaman bir tur knockout oynayalım arkadaşlar. Sonra hep arkadaşlar elmas kapmaca oynayacağız. 5 tur oynayacağız. Elmas kapmaca 4 tur olacak yani. Ana bak knockout böyle bir haritaymış. Neyle en iyi oynayabilirsin bunu?
Evet. Sence neyle? Boğa'la oynayayım mı, değiştireyim mi? Tick'le oynayayım mı?
Haritaya göre bir şey seç. Ben ateşi seçiyorum. Sen de seç. Spor.
Ben de Tick'i seçiyorum o zaman, olur mu?
Tamam. Adamların tam gittiği yollara tüm atışlarını at.
Tamam.
O zaman geçemiyorlar ya.
Tamam. Birbirimize haber veririz.
Hatta bazen ölüyor. Evet. Hadi.
Hadi bakalım. Zevkli bir oyun olur inşallah.
Hadi. Doğma yerleri biraz değişikmiş. Şunlar kırılıyor mu şu samanlar? Kırılmıyor. Tamam, güzel. Search'de ışınlanma.
Oo, ben öldüm. Dikkat edin.
Oh my god.
Arkadakinin çok az canı kaldı.
Onu ben vuruyorum zaten hep. Kimsenin vuran yok ki.
Evet, arkadaşım yardım edebilir.
Ben öldürdüm. Hop hop. Hop. Kaçamazsın.
Son bir tane daha, bir tane daha.
Efe'den kaçış yok.
Evet.
Ha.
Evet. Çok zayıflar aslında ama dikkatli.
Çok kötü. Çok kötü. Çok kötü.
Evet, son.
Çok kötü. Hayır.
Arkaya. Arkaya, arkaya. Evet.
Hayır. Bir kişi kalmıştı ya. Ana sen arkada dur da ölme.
Tamam.
Bak duvarın arkasından vuracaksın. Bu atıcıların amacı bu. Biliyorsun da sen.
Diyorum da evet, o çok hızlı geldiler bu sefer. Evet, şimdi tarafa.
Hop.
Evet, Colt gitti o taraftan.
Bir,
Kaçtı. Arkadan geliyor, dikkat edin.
duvar yaptım. Hop.
Evet, çok güzel.
Aa, o ölmemiş miydi?
Arkadan bir tek o kaldı.
Ben onun öldüğünü sanıyorum. Aa, bir vuramadım. Hadi.
Dur, dur.
Hadi. Aa. Anneanne. Nişan ol.
Gitmem gerek.
Ne adam yanına geldiğinde vur. Ha ana öndeyiz. Eşitliği bozmazlar bizde. Kaç kaç. Ultini at. Bir şeyler yap. Takla at.
Attım. Hadi bakalım inşallah.
Takla at.
<laughs> Uğraşıyorum ama ay inşallah son anda beni öldürmez.
Aa! <laughs> Kaç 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 kaç. Yes be.
Ay, bir tane daha beklesek bitiyordu.
Arkadaşlar bunu kazanan kazanıyor arkadaşlar. Son tur gerçek savaşçı.
Bu taraftan geliyorlar. Evet, hemen
Hoppa hop.
Evet.
Ya.
Attım. Bir tanesi öldü.
Birini öldürdük. Evet. Çok güzel.
Dikkat et, dağılmayın.
Aa, bir tanesinin çok az canı var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hangisinin? Soldakinin mi?
Evet. Ben ona bir tane karambole <laughs> sıkıyorum. Hadi.
Evet, geliyor. Dikkat et.
Hadi.
Arkada çok az. Evet, ölmek üzere. Ona bir tane atış.
Hayır. Ay, öldürdüm, tamam. Bir tane kaldı.
Nerede? Evet, hadi bakalım.
Orada.
Hep birlikte.
Allahu Ekber deyip girmeyeceğiz tabii. Çünkü biz uzaktan vuruyoruz.
<laughs> Evet. Evet, bitmek üzere. Çok az, dikkat edin. Ben ölmek üzereyim.
O. Hayır. <laughs> Gene öldürdüm.
Çak. Süperdi.
Çok iyi. İşte bu. İşte bu.
Evet. Zevkli bir oyundu. Ne dersin?
Evet, tekrar oynayalım mı?
Oynayalım.
Arkadaşlar bu arada knockout kupası sanıyorsanız kupalı arkadaşlar. Yani knockout'tan artı eksi alıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bunları kazanmanız gerek. Yani normal maçlar gibi <laughs> arkadaşlar. Knockout. Evet. Karşıda da bir tane atıcı var karşı takımda. Tamam, güzel. Ana biz duvarın arkasında öldürebiliriz bunları.
İnşallah bir tane soldan geldi.
Her onlar geldikçe duvarın arkasına kaç.
Dikkat edin. Evet.
Birini öldürdük.
Sol tarafta köşede.
Şurada bir tane olabilir.
Otların arasında.
Aa! Hayır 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 hayır, ben seni görmedim. Aa,
Efe dikkat edin. Evet.
tamam.
Atış atış. Eyvah.
Eşliği bozma hasarı ama bizde olması gerek.
Geliyor. Dikkat edin.
Hop hop hop.
26 saniyemiz var.
20. saniyede eşliği bozma hasarı gözüküyor. Evet, önde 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 bizimki.
Arkaya git o zaman. Gelebilirsin. Bence duvarın arkasından sanki daha rahat atarsın. Son bir atış. Oh, süper.
Yes!
Süpersin.
Çok iyi.
Tebrikler.
Hayır arkadaşlar. Hayır. Hayır. Hayır.
Evet, korktum.
Hayır. Hayır.
Geliyor şey geliyor.
Hayır.
Evet.
Korktum bir an.
Çok heyecanlı ya.
O bir de zıplayınca atıcıyla öldürmesi bayağı zor.
Evet.
Heh, o duvarın arkasına kaçmayacaktı. Öldü o. Öldün öldün. <laughs> Bir de takım olalım diyor. Aa, hayır, taret taret taret. Ana onu duvarın arkasından kıralım. Ama ben kırdım. Nice. Nice.
Çok yaklaşmıyorum.
Ah! Ben duvarın arkasından ateş ediyorum ona biraz.
Ben yetişemiyorum. Benim çok sesim yok zaten.
Baba. Çünkü sen oradan atıyorsun. Ben öldürdüm gene. Bir şey olmaz.
Çok az kaldı.
Eşitliği bozma hasarı gene bizde diyeceğim de.
Yaklaşıyor. Beni bana vurabilir o.
Yok, biz öndeyiz. Hayır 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 hayır.
Evet, süper. Süper, yes.
Yes, come on. Evet arkadaşlar, kazandık. 8 kupamızı da aldık.
Bak.
Evet arkadaşlar, şimdi elmas kapmaca oynayalım. İki turda. Ondan sonra arkadaşlar bir turda savaş topu oynarız. Bakalım haritaya. Ana bak, böyle bir baraj taşkın diye bir harita.
Evet.
Bu haritada bence Daryl iyi gidebilir. Ben Daryl seçiyorum.
Ben de seç.
Ya da yok, Edgar seçeyim. Böyle zıplayarak kaçarım ya ben, böyle karambole karambole karambole.
Tamam. Ben de bu sefer Rico'yu seçeyim. Olur mu sence?
Seçelim. Hı?
İyi midir?
Bilmiyorum.
Tamam.
İş yapabiliriz.
Deneyelim, yoksa değiştiririz bir dahaki oyunda.
Ana o zıplama yerlerinden zıplama, karşı taraftaki çalıları atıyor.
Tamamdır.
Ben hemen bir aksesuar açayım, ultim de olsun. Oha, kırılmıyor. Bak adam bizim tarafımıza geldi. Onu nasıl öldüremediniz?
Çok az kaldı. Bir destek olsaydı bana öldürecektim onu.
Elmas almayın. Oha, bizimki bilmiyor ki. Bizim adam taktiği bilmiyor valla. Hayır. Tüm elmaslar onlarda ya. Hop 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 hop. Oha, bu takım çok iyi oynuyor ya. Arkadaşlar galiba bu maçı kaybedeceğiz.
Belli olmaz.
Ama baksana 8'e 4. Kazanma şansları daha yüksek. Anca onlar bizi hava atmaya falan gelirse belki. Zaten öldüremiyoruz ki. Ölüp duruyoruz biz. Onlar hep topluca geziyor çünkü. Ana beraber gideceğiz. Hazır mısın?
Hazırım ama benim canım çok az.
Gel. Hop, hop, hop. Oba, hayır. Bir vuruşluk canı kalmıştı.
Ben de öldüm o halde.
Hayır be.
Yenilmek de var.
Var knockout oynayalım ya. Ne güzel kazanıyorduk. Sen de tek seç yine. Knockout oynayalım. Arkadaşlar son iki tur. Son iki. Bunları da başarıyla tamamlayalım böyle.
Evet,
Başladım. Aa, yanımıza Samuray Rufus geldi. Bir şey değil.
Onlar da şey.
Bizde de Samuray Rufus var. Gerçi benimkinin aksesuarı da var. Yıldız gücü de var. Samuray Rufus da var. Her şey var. Ana duvarın arkasına geç. Bak benim yanıma gel. Buradan seni vuramazlar. Ben şuraya bir tane. Hayır. Hayır, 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 hayır. Ana bana yardım edebilir misiniz? Öldüm. Öldüm. Oh no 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 no. İlk önce onlardaki tiki öldürmemiz gerek. Onlarda tik en çok iş yapan. Hop. Hayır arkadaşlar, bu sefer çok kötü oynadık ya. Arkadaşlar en baştan nasıl güzel oynuyorduk ya. Ama niye şimdi oynamıyoruz anlamadım.
Karşı takımın oyuncuları da güçlü olabilir. Oyuncu bir şans. Bence başka bir oyuncu.
Arkadaşlar burada yeni karakteri aldığım zaman, yani Bella'yı aldığım zaman arkadaşlar, yeni gelen karakteri aldığım zaman arkadaşlar yarın yeni bir video çekeceğim arkadaşlar. Yani yarın da bir video gelebilir arkadaşlar, yetiştirebilirsem. Yetişmezse de yarından bir sonraki gün arkadaşlar yeni bir video gelecek. Merak etmeyin, bugün bayağı bir video açıyoruz. Arkadaşlar bugün derken yani bugün bir video yayınladım arkadaşlar. Ama arkadaşlar çok hızlı bitti. Arkadaşlar bugün ben bir video yayınladım ama arkadaşlar onunla aynı gün arkadaşlar bu videoyu çekiyorum şu an. Minecraft videom arkadaşlar. Yeni bir video çektim. Ona da bakabilirsiniz. Bir önceki videom olacak bu videoyu koyduktan sonra. Evet, çok bozuldu. Neden böyle oldu ben de anlamadım.
İşte o bir şans yani karşı takımın oyuncuları senin yanındaki arkadaşların iyi denk gelmesi
Oo. Acaba bir görev mi yapsam? İki tane görev yaparsam. Çünkü bir tane büyük kutu açıyoruz.
olabilir.
Yani kulaklığım çıktı. Bir saniye. Taktım. Ya da takamadım. Olmadı. Hadi bir... Heh. Tamam taktım. Aa, oldu mu kulaklık? Bir bakabilir misin?
Düzgün görünüyor.
Hı, tamam. Kimse ölmezse eşitliği bozma hasarı bizde olabilir. Çünkü biz daha çok hasar verdik.
Hoppa.
Güzel.
Hoba. Arkadaşlar burada bir sonraki videomda 16.500 kupa olabilirim arkadaşlar.
Bunu oynamıyorum.
Çünkü ben de Brawl Stars'ta kupa yapıyorum arkadaşlar. Yani 16.500 kupa olabilirim arkadaşlar bir sonraki videoda. Onun da haberlerini vereyim yani. Çünkü arkadaşlar 16.500 kupaya bayağı yaklaştım. Yes!
Süper.
Çak. Efsane gidiyoruz arkadaşlar. Ben hemen şurayı bir kapatayım. Al al al. Bunu da al. Hadi. Bunu da al bakalım. Ana gel gel yanıma gel. Ya da yok. Burayın duvarını açtılar. Aa, öldün mü?
Şu an ben öldüm. Dikkat edin, yaklaşmayın, uzak durun. Öndeyiz.
Duvar.
Dur dur.
<laughs>
Gel.
Arkadaşlar şimdi görev yapalım. Şimdi görev zamanı. İki tane görevimiz varmış. Cin ile arkadaşlar. İlk önce puansız bir yere geçip görevimizi yapalım. Arkadaşlar sadece Cin'in görevini yapsak da oluyormuş gerçi. Biz direkt Cin'in görevini yapalım. Ya da onun yerine günün adaylarından da oynayabiliriz. Tamam. Böyle de alabiliriz iki maçtan. Böyle oynayalım. Zaten arkadaşlar iki maçtan çok bir şey olmaz. Hızlı hızlı bitiririz. Bakalım neymiş oyun. Soygun. Yani atıcı seçsek güzel olur.
Ben Dynamite'le devam edeyim, değiştireyim mi?
Pompalı da olabilir de.
Colt.
Ben Dynamite seçeyim.
Tamam, ben de Colt seçeyim.
Zıplamalı bir harita gelirse ben zıplaya zıplaya hemen giderim. Hani bazen böyle her yer duvar falan olan haritalar geliyor ya.
Evet, sen onu harika yapıyorsun.
Orada çok hızlı zıplaya zıplaya gidebilirim ben. Arkadaşlar savaşıyoruz. Hadi.
Bitmiyor bunlar, sürekli geliyorlar.
Hayır. Bunlar ama saldırmıyor. Sadece bize saldırıyorlar ya. Yani kazanabiliriz o yüzden. Tabii bize de saldırtırmıyorlar da. Aa, kaybettik. Hayır ya, bunlar çok iyi oynuyor. Oh no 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 no.
Aslında çok az. Biz 9, onlar 0. Çok az dedim ama.
Biz gidemedik de bizim Frank gene savaşta.
Arkadaşlar iki maç gerekiyor. Tamam. Arkadaşlar bir puan kaldı. Son bir maç. Hadi zıplamalı bir şey gelsin.
Hadi bakalım, inşallah bu puanını alırız.
Hadi zıplamalı bir şey gelsin. Hayır. Hayır. Ama neyse, burada da ben işi görürüm.
Evet, bu oyunu seviyorum ben.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Ben biraz önde gidiyoruz, hiç bırakma.
Orada bir var, ona dikkat et.
Birimizin gitmemiz gerek.
Hadi. Bum. Hayır ya, çok kötü oynadık. Neyse arkadaşlar, yine puanımızı aldık. Kazansak arkadaşlar direkt bir maçta alıyormuşuz. Neyse. <laughs> Tamam arkadaşlar, Brawl Pass'e gelelim. Ödüller. Bonus büyük kutu açtık. Tabii ki de hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar kutudan karakter çıkma şansına bakalım arkadaşlar. Yeni Belle ve arkadaşlar bir tane daha karakter geliyordu yapışkanlı da ismini hatırlayamadım. Squeak geliyor arkadaşlar. Bakalım şansımıza. Arkadaşlar Squeak de gizemli ve gizemli şansımız 0.2612. Efsanevi şansımız da 0.1306 arkadaşlar. Yeni oranlarımız yüksekmiş, tamam. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bay bay.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.